E fatura başvurusu nasıl yapılır? Gib nokta gov nokta tr adresinde başvuru linkine tıklanır ve ardından elektronik başvuru için işlem adımları takip edilir. Mali mühür takılı ve sistem sertifikayı görüyorsa WebSocket bağlandığı uyarısı gözlemlenir. Eğer uyarı farklı ise Gelir İdaresi Başkanlığı e-imza aracı kullanılmalıdır. Başvuru yapılacak vergi numarası yazılarak yararlanma yöntemi seçilir. Gib üzerinden fatura düzenlenecekse portal, yerel sunucu kullanımı varsa entegrasyon, hali hazırda hizmet veren entegratör firmalarla çalışılacaksa özel entegrasyon seçeneği kullanılabilir. Yararlanma yöntemi seçildikten sonra şirket bilgilerinin doğruluğu teyit edilir ve kaydet butonu ile devam edilir. Mali mühür ile imzalama işlemi tamamlanır. Başvuru tamamlandıktan sonra teyit amaçlı tanımlanan vergi numarası ve mail adresi ile başvuru sorgulanır ve son durum kontrol edilebilir.